Kırşehir Ahmet Yesevi Camii ses sistemini yapıp teslim ettik. Şükürler olsun.
Niye baktın efendim?
Rıza Hocam, nasıl, memnun musun ses sisteminden?
Vallahi abi yani diyecek hiçbir şey yok.
Yaptık, teslim ettik biz.
Ee, Allah aldığın parayı güle güle harca, yağ bala ver derler bizim burada yani. Böyle bir genel tabir vardır.
Maşallah.
Helal helal hoş olsun. Hani bu alışverişten Yusuf'un bir gelebilir misin? Yani alan, satan ve kullanan ve hak. Cenab-ı Hak emin ol memnundur yani. Allah'a şükürler olsun.
Amin.
Çünkü ne senin kalbin gönlün kırıldı yüzünüzden belli. Yani ne Yusuf'un ne senin, kendini de gösterebilirsin, ben göstereyim seni. Bak İmam memnun. Bir de yani, yani satan da memnun.
İmam memnun ya. Müezzin memnun.
Ve
Aa, imam da burada hocam.
Veren de Oo,
alan da memnun.
Memnunsun değil mi hocam?
Allah'a şükür.
verelim. Ha, verelim.
Yani
Oo, memnunuz, Allah razı olsun. Çok güzel.
yani yani
Değişik. İnsan görünce farkına varıyor.
yani bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar kaliteyi bugüne kadar Kırşehir'i görmüş değildi.
Gördük, yaşadık.
Anlatıyorduk ama e, yaşamak daha başka bir şey. Yani biz eminiz bunlar çok güzel olacak, şahane olacak diye ama işi icraatında başında gördüğümüz zaman eski kullandığımız malzemeler burada. Pazarcı işi. Ama
Hocam bir de şey sorayım. Bu hoparlör küçük ama bazıları diyebilir yani bu küçüktür, sesi çıkmaz diye. Sen şahitsin.
yok yok küçük değil. Ses çıkınca buradaki küçük görünen hoparlör ses çıkarken çok <laughs> gözünüzde büyüyor. Ee, aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın rütbe-i aklı eserinde yani işin başında görmeniz lazım. Küçüklüğüne aldanmayın. Gerçekten caminin içerisinde varla yok arasında duruyor. Ama muhteşem bir sesi var. Sesi kötü adam bunu da okuduğu zaman sesi güzelmiş sanar, piyasaya çıkar, yemin ediyorum. Yemin ediyorum.
Vay hocama bak be.
Vallahi yemin ediyorum.
Hocam sen zaten <clears throat> e, Kırşehir Belediyesi'nin ve Bando Mehteran takımının başısın.
Mehteran, Mehteran takımının mehter başıydım tabii ben.
Yani en azından sesten anlayan birisin sen.
Yani yıllardır müzisyen camiasının içerisindeyiz.
Aptalların başı.
Tabii tabii yani Neşet Ertaş'ın merkezi burası. Yani burası e, Abdallar Diyarı. Ses sistemlerini de çok gördük. Yani biz e, Dynakort'larda, Behringer'lerde çok mevlütler okuduk, çok Kur'an-ı Kerim okuduk ama biz böyle bir, o kadar da konser verdik, böyle bir şeyi hiç görmedik bugüne kadar. Yani sanıyorum müzisyen camiası da dahil olmak üzere S M L sekizde <laughs> mikrofonu kullanan, yani şuur mikrofonu kullanan herhalde ilk buradır. Yani arkadaşımızın kullandığı bütün yaka mikrofonlarından tut ki kablolarına varana kadar, minare hoparlöründen tut cami içi hoparlörlerine varana kadar, kullandığı el mikrofonlarından tut ki aklına ne geliyorsa her şeyi tam bir profesyonel, kimseye iş bırakmadan yapılan bir şey.
Sağ olasın hocam.
Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Eğer bir cami yaptırıyorsanız, Eğer cami inşaat halindeyse mutlaka ve mutlaka Erbim Elektronik Ömer Karakaş'a gelin danışın.
Ay, sağ olasın hocam.
Nereden kablo bırakılması gerektiği, nasıl yapılması gerektiği, çünkü böyle bir profesyonellik yok.
Teşekkürler hocam.
Böyle bir güzellik yok.
Teşekkürler hocam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Eyvallah, çok sağ olun.
Hocam sana da hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Sağ ol.
Nasıl hocam? Sen de memnunsun. Güzel.
Oo, elhamdülillah, Allah razı olsun.
Sıkıntı yok. Mihrap da gayet güzel oldu.
Gerçekten eşe, dosta, arkadaşlara bundan sonra tavsiye ederiz. Bizzat gördük, dinledik, baktık.
Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Gerçekten işçilik olarak, insanlık olarak da evet sizden memnunuz.
Teşekkürler hocam.
Allah razı olsun Ömer Bey.
Amin.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Sağ olasın hocam. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Amin. Evet. Kırşehir'in bura en büyük camisi şimdilik. Bir de Yunus hocamdan bir fikir alalım. Yunus hocam nasıl sesi okudun? Memnun musun?
Ömer abi, eline koluna sağlık. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin.
Allah razı olsun.
Ben daha şimdiye kadar böyle bir ses sistemi görmedim.
Maşallah.
Böyle bir kalite, böyle bir sistem yok abi. Çok teşekkür ediyoruz. Kırşehir'e çok büyük bir kalite getirdiniz. İnşallah bu sizin yüz akınız olacak.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah hocam.
Çok sağ olun.
Sağ olasın hocam. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar, bizler sizlerle burada pek fazla ilgilenemedik.
<laughs> Diyor.
Caminin içerisinde git gel yaptığımızdan dolayı. Siz Allah nasip ederse Cuma, üniversite camisini yaptığınız zaman bizim elimiz boş olacak.
Ben tam onu diyordum zaten.
Biz sizinle o zaman ciddi manada ilgileneceğiz
İnşallah, inşallah.
Evet.
Allah izin verirse.
Hocam ben onu diyordum. Allah razı olsun.
Yok yok, hiçbir şey yapamadık yani.
Taktığımız hoparlör bunlar. A R P yüz elliler. Söktüğümüz hoparlör.
Sana samimiyetimle söylüyorum. Ben size bu kadar emek veremedim.
Koca hoparlörler.
Yani böyle bir şey yapamadım, ilgilenemedim.
Ama bunlar görüldüğü gibi
Allah senin anlasın, Allah şahidim, nikahtı, öteydi, beriydi, bugün ailesinde sıkıntısı vardı falan.
çoğu randıman alınamadı. Yıllarca hocalarımız sorun yaşadı.
Çok yoğun geçti günlerimiz. Bugün de nikaha gittik.
Bu sorunları A R P yüz elli hoparlörlerle çözdük.
Bir de ayrıyeten şu oradan işte Muzaffer Başkan
Artı hocamın dediği gibi caminin içerisinde
adamlar bir şey yapmak için uğraş. Yani biz kendimiz çok yoğun.
hoparlör görünmüyor. Kamera kadar görüyorsunuz.
Böyle işte Allah siz buraya geldiğiniz zaman
Sağ tarafta altı tane avizenin içerisinde var. Onlar da zaten görünmüyor şu anda. Biraz zor görüyorsunuz. dört tane avizenin içerisinde var. altı tane de sol tarafta var. Ve bu akşam namazı, yatsı namazını hocam onlar kıldırdılar. Gerçekten de sese hayran kaldılar. Hayırlı olsun.